Merhaba dostlar. Bu videomuzda Ülfet ismini analiz edeceğiz. Ülfet ismini Arapça harflerle yazdığımızda Elif, Lam, F, T harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri beş yüz on birdir. İsmin ebcedine göre esması Ya Reşid, Ya Allah ismidir Celle Celaluhu. İsmin ebcedine göre değerli taşı kalsit taşıdır kardeşlerim. Ülfet ismiyle uyumlu isimlere baktığımızda Semih, Samet, Tahir, Ahmet gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. Hiç beklenmedik bir yetenek ve hiç umulmadık zamanlarda elde edilecek başarı karakterlerinde vardır. Bu kişiler e, bu Ü harfinden dolayı içine hani her şey konulan bir kaba benzer. İsmin e, içinde bu harf varsa bu kişiler için çok şanslıdırlar diyebiliriz. Bu kişiler her şeyi öğrenmek için e, güç harcarlar, çaba sarf ederler. Ancak tabi biraz kararsızdır bu insanlar. Bunu da söylemek mümkündür. Yine bu kişilerle alakalı e, böyle başarıları engellenen, başarmalarına izin verilmeyen tarzda karakterlerdir demek de yanlış olmaz. Bu kişiler genelde durgun insanlardır. İşlerini böyle biraz ağırdan alırlar. Sevdiği insanı her şeyin üstünde tutarlar. Genelde başarılı insanlardır ve yetenekli insanlardır bunlar ve açık görüşlü insanlardır. Yani her fikre saygı duyan, her fikre açık insanlardır. Her şeyi öğrenmek için, her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar. Bu kişiler böyle popüler, bilgili, donanımlı, başarılı insanlar olurlar. Ve bu insanların sezgileri çok kuvvetlidir. Bu kişiler mesela aşk insanıdırlar. Başkalarının problemlerini anlamak ve e, olayları çözmek e, işinde bunlar çok iyidirler. Ya bu kişiler için olayları çözmek, problemleri anlamak, bir çözüm üretmek falan buna kolaydır yani. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli kişilerdir bu kişiler. Sevgili kardeşlerim, bilgili, başarılı insanlardır. Ön sezileri oldukça kuvvetlidir. Hem kendi başlarına gelen problemlerinin çözümünde, gerekse başkalarının karşılaştıkları problemleri çözmekte sevgili dostlar başarılıdırlar. Evet.
Problem çözümü anlamında başarılıdırlar. Yine bu insanlarla alakalı kardeşlerim sezgileri, altıncı hisleri çok sağlam olur. Bunu e, söyleyebiliriz. Ve bu insanlar kardeşlerim bir derdiniz olduğunda çok güzel dinleyen ve size fikir üreten insanlardır. Bu da en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Bu ev ve aile ile ilgilenen bir kişi olduğunuzu ve hayatta büyük sorumluluklar yükleneceğinizi gösterir. Biraz depresyona meyilli kişilerdir. Ama özünde iyi huylu, çalışkan olduğunuzu, hayatta karşılaşacağınız tüm zorlukları göğüsleyebileceğinizi, tüm zorlukları aşabileceğinizi gösterir kardeşlerim. Bu harf karakterinize yaptığı etkilerden birisi analizinizle alakalı şunu söyleyebilirim. Sakinliği temsil eder, uysal, güvenilir kişilerdir bu insanlar. Analiz olarak bunu söyleyebilirim. İdeal bir sevgilidir, biliyor musun? Yani romantiklikte falan oldukça iyidirler. Sevgilisini, sevdiği insanı yüceltmekten zevk alır. Dışarıdan böyle gösterişli görünse de özünde sıcak insanlardır. Evine, ailesine düşkün insanlardır. İyi huylu, çalışkan kişilerdir. Hayatta karşılaşacağınız tüm zorlukları aşabilecek güçtesinizdir. Özellikle en büyük göze çarpan özelliği bunların kardeşler karakteristik olarak ev ve aile ile çok ilgili insanlardır. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır, davranışları vardır. Bu insanlar böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım. Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır. Yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan, ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler.
Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil, bazılarının kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlarından birisi de duygusallıktır bu insanlarda. Ve hemen hemen yüzde doksanlarında böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır. Sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar. Sihirli bir mizaca sahip olurlar. Çok enteresan kişiliklerdir. Böyle tanıdığı insanlara çok iyidirler. Çok candandır. Her şeylerini verebilir. Her şeylerini paylaşabilir. Ama tanımadığı kişilere karşı biraz mesafeli davranırlar. Başkalarının idaresi altında yaşamaktan zevk alırlar. Yani onları yönlendiren, şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyen, kendilerine bir görev verilmesini seven insana, biraz böyle memur kafası derler yani, o tarzda karakterlerdir. Çünkü sorumluluk almaktan biraz endişe duyarlar. Olayları iç dünyalarında çözmeye meyyal insanlardır. İç dünyalarında çözmeye meyillidirler. Oldukça ketum e, tavırlı, duygularını karşısındakini açmayı böyle biraz zor başaran kişileri temsil eder. Bu karakterle alakalı bunu söyleyebilirim. Gizemli bir mizaca sahiptirler. Ama bu insanlar romantik olurlar. Tam aşk insanıdırlar yani. Erkek olsun, bayan olsun. Bir eksileri duygularını çok fazla dile getiremezler. Yani duygularını ifade etmekte biraz zorlanırlar. Kendi başlarına iş yapmaktan, sorumluluktan çekinirler. Zaman zaman karakterleri değişir. Böyle bakarsın ki uysal bir insan oluvermiş.